Sözleriniz yürekten gelmedikçe hiçbir zaman iki kalbi birleştiremezsiniz. Dalın ucuna gitmekten korkma, meyve oradadır. Hepimiz zamanın kısalığından söz ederiz de, boş geçen zamanı nasıl geçirdiğimizi bilmeyiz. Kendi ışığına güvenen, başkasının parlamasından rahatsızlık duymaz. Kelimeler albayım bazı anlamlara gelmiyor. Özgürlüğü elinden alınan çocuğa büyük derler. Akıl kendi başına cenneti cehennem, cehennemi de cennet yapabilir. Herkes doğru insanı ister, yanılmamak için. Oysa kimse uğraşmaz doğru insan olmak için. İmkansız diye bir şey yoktur. Sadece bazı olayların olma olasılığı daha düşüktür. Henüz insan aşamasına ulaşmış değiliz. Yalnızca insanlığa giden yol üzerindeyiz. Karanlığı lanetlemektense bir mum yakın. İyi dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Hepimizin içinde adını koyamadığımız bir şey var. İşte biz oyuz. Felaket dost sayısını sıfıra indirir. İnsanın karakteri en çok nelere güldüğünden belli olur. İnsanların çoğunun ruhu bedeninden önce çürür.
Çok öğrenmek isteyen kişinin çok acı çekmesi gerekir. Ölmek için doğmuştur ya insan, o yüzden her yağmur sonrası toprak kokusunu sever. Ben iç dünyama dönüyorum. Orada hayal kırıklığına yer yok. Cesaretimi kaybetmiyorum. Çünkü vazgeçilen her bir yanlış girişim, ileri doğru atılmış yeni bir adımdır. İnsanın karakteri en çok nelere güldüğünden belli olur. Yumurta dıştan bir güçle kırılırsa yaşam son bulur, içten bir güçle kırılırsa yaşam başlar. Zira salih dönüşümler hep içten gelir. Ateş de küçük kıvılcımlarla başlamaz mı? En ciddi şeylerin temelinde en önemsiz şeyler vardır ve zaten küçük çekirdekten doğar kocaman bir ağaç. Bir fincandaki kahve gibidir hayat. Bazen tatlı bazen değildir. Önemli olan kahvenin tadı değil zaten, onu kiminle içtiğinizdir. Sana bu dünyada hiçbir fark yaratamazsın diyen iki tip insan vardır. Denemekten korkanlar ve senin başarmandan korkanlar. Biz evvela kelimeleri öğreniriz, sonra yaşadıkça teker teker manalarını. Bir şeyi çok umut etmek, umuda köle olmaktır. Zirveler yaşamak için değil, erişmek içindir. Yakından bilmeyince aldanırsın. Aldanmak istersen bildiğini bilmezden gelirsin. İnsanları yalan söyledikleri zaman dinlemeyi severim. Olmak istedikleri ama olamadıkları kişiyi anlatırlar.
Hep işe yüzeyinden bakmak, işte bu kötü. Neyi alırsak alalım elimize, derinine inmiyoruz. Derine gitmek bir çaba işidir. Dışta ne görürsek, ne gözümüze çarparsa, işte bu budur deyip işin içinden sıyrılıyoruz. İnsanın başkalarına söyledikleri duymak istedikleridir. Yazdıkları okumak istedikleridir. Sevmesi, sevilmeyi istediği biçimdedir. Suçlamak, anlamaktan daha kolaydır. Anlarsan değişmen gerekir. Dünyayı bize büyük gösteren bizim küçüklüğümüzdür oğul. Hırsımız, sabırsızlığımız, bencilliğimiz. Önce bu yüzden küçülür, sonra da dünyayı çok büyük görürüz. En uzak yer varamadığın, varamayacağın yer değildir. En uzak yer senin ardında bıraktığın, bir daha dönmeyeceğin, dönsen de bulamayacağın yerdir. Görüş alanın içine zaman girmeye başladığında baktığın her şeyi derinlemesine görürsün. Bir insana sırrınızı verdiğinizde özgürlüğünüzü de verirsiniz.